Karadeniz temsilcisi Samsun Spor, 2023 yazında Rosenborg'dan Carlo Holse'yi kadrosuna katmıştı. 2.5 milyon euro bon servis bedeli ödendi. Danimarkalı orta saha oyuncusuyla da 30 Haziran 2027 tarihine kadar sözleşme yapıldı. Holz geldiğinden beri iyi performansını sürdürdü. 4 gol 2 asist 26 yaşındaki futbolcu, bu sezon Süper Lig'de 9 karşılaşmaya çıktı. 4 gol ve 2 asist üretti. 1.77 boyundaki 10 numara, kendi bölgesinde Süper Lig'in en iyi isimleri arasında bulunuyor. Holz aynı zamanda sağ kanatta ve merkez orta sahada da görev yapabiliyor. Tutmak istiyorlar Samsun Spor yönetimi, onunla yeni mukabele yapmak istiyor. Danimarkalı Yıldız, 2026 yazında kontratının son senesine girecek. Karadeniz ekibinin ilk planı onu tutmak. Ancak taraflar arasında anlaşma sağlanamazsa yüksek bir bedelle satışı da gündeme gelebilir.